Özgür Özel'in elindeki KırmızıKart tersine döndü ve kendisine gösterildi. İki başkan Ekremİmamoğlu ve Mansur Yavaş genel başkanlarına KırmızıKart gösterdiler. Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlıktan uzaklaştırılmasından sonra geçici bir süre aslında bir nöbet tuttu. Ekremİmamoğlu'nun yerine vekaleten onun dublörü olarak nöbet tuttu. Ve son cümlesi şu oldu: ben iki başkana sordum, İkisinden de şu cevabı aldım. Partimiz ne görev verirse biz ona hazırız. O saatten sonra şimdi iki başkan artık isimleri de telaffuz edildiği için açıkça kampanya yürütüyorlar. Ekremİmamoğlu e, bilirkişi krizini çok iyi bir fırsata dönüştürdü. Arkasındaki kalabalıkları mobilize etmek için bir fırsata dönüştürdü. Mansur Yavaş da kenarda durmak yerine gitti, onunla birlikte otobüse çıktı. O da otobüsün üstünde iyi bir konuşma yaptı. Böylece ikisi de aslında başkanlık, daha doğrusu adaylık yarışında e, başlangıç düğmesine basmış oldular. Hani Ekremİmamoğlu bir adım önde gibi görünüyor çünkü daha fazla mağdur. Mansur Yavaş bir adım geride ama geride olmayı da avantaja dönüştürüyor. Çünkü Ekremİmamoğlu'nun mağduriyeti aslında üzerine bir proje bina edilmeyecek bir belirsizlik de içeriyor. Onun için Mansur Yavaş hele bir görelim, gün ola harman ola bakalım ne olacak gibi şeyler söylüyor. Aslında o gün ola harman olaya da şimdiden adayımızı belirlediğimizde o adayı hem hedef haline getirmiş oluruz hem de o adayın ipini çektiklerinde ne yapacağız o zaman demeye getiriyor.